Merhabalar, sizin yazdığınız kitapları okuyorum video serisinin bugün yeni bir bölümü. Bugünkü okuyup inceleyeceğimiz kitabın yazarı sadece 12 yaşında ve tüm kitabı kendi yazmış, kapak tasarımını kendi çizip tasarlamış ve kitabın içerisindeki resimleri de kendi çizmiş. Bu kitapta KDY Yayıncılık'tan çıkmış olan Mert'in Gizem Günlüğü. Eğer bu video serisinde bir sonraki videoda senin de kitabın okunup yorumlanmasını istiyorsan bu Instagram adresini ekleyip bana ulaşman ve kitabını yollaman yeterli. Böylece bir sonraki videoda da senin kitabını hep beraber okur ve burada yorumlama şansı buluruz. Evet, yazarın sadece 12 yaşında olduğuna ve bu kitabı yazarken 11 yaşında olduğunu duyunca çok şaşırdım. Çünkü kitabın çizimleri tamamen yazar Mert'in kendisine aitmiş. İçerisinde birçok çizim var ve olay kurgusu o kadar sağlam ve hayal gücü o kadar geniş ki beni gerçekten çok şaşırttı. Eğer siz de Mert gibi 11-12 yaşındaysanız ve hayaliniz bir kitap yazmaksa bu videoyu mutlaka izleyin ve Mert'in kitabını da mutlaka okuyup fikir edinin. Mert'in Gizemli Günlüğü bu bir kitap serisi olduğu için bu birinci kitabımız. Yazarımız Seçkin Mert Aydoğdu. Yazı puntoları oldukça geniş, çizimleri gerçekten muhteşem. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden ilk bölümü okuyarak başlayalım. Birinci bölüm, yaz tatili. Evet, okuduk, eğlendik. Tamam ama bunun gibisi yok. Tam zamanlı eğlenceye kim hayır der ki? Herkes tatile böyle başlar ama sonu kimseyi tatmin etmez. Çünkü bu sizin elinizde. Ben oraya, buraya, şuraya gitmem. Bizim köydeki kasabaya, memleketime, can dostu arkadaşlarımın yanına giderim. Çünkü orada eğlence garantidir. Bu yüzden bilmediğim yerlere gitmeyi sevmem. Neyse, devam edelim. Eve geldim. Çantamı okul açılana kadar görmemek umuduyla bıraktım. Sonra yemek yiyip son bir kez bilgisayarın başına geçtim. Neden mi son bir kez dedim? Çünkü köyde kısıtlı internetim var ve oynadığım oyun internetimi hemen bitirirdi. Ben de arkadaşlarımla son bir kez oynayayım dedim. Resim çizimi gerçekten çok iyi. Evet, oynamaya dalmış olacağım şu an saat 18.01'i gösteriyordu. Annemler 18.30 gibi gelecekti. Ben de annemin bana vermiş olduğu görevleri yapacaktım. Görev listesi. 1. Odanı topla. 2. Birol abiden ekmek al. 3. Yazın okumak için yanına kitap al. 4. Çantanın içindekileri boşalt ve dolabına kaldır. Bunları nasıl yapacaktım? Aha, buldum. Planım balkona çıkıp sokaktaki çocuklardan yardım istemekti. Bu kadar yeter bence kitap hakkında bir ön fikir sahip olmanız için. Kitabı ben baştan sona kadar okudum ve bitirdim. Gerçekten çok heyecanlı ve sürükleyici bir kitaptı. Kitabın konusundan hemen kısaca bahsetmek istiyorum. Kitapta yaz tatiline çıkmış olan Mert'in köyünde yaşadığı olaylardan bahsediyor. Köyde bir tane kitap bulur ve arkadaşlarıyla birlikte bu kitabı bulmasıyla maceralara başlayacaktır. Öyle ki gerçekten bir an kendinizi bir bilim kurgu kitabın içerisinde buluyorsunuz.
Çok heyecanlı ve köydeki ormandaki gizemlere de ortak oluyorsunuz. Bir bulmaca çözer gibi siz de olayı çözmeye çalışıyorsunuz. 11 yaşındaki biri için gerçekten inanılmaz bir kurgu, inanılmaz bir başarı. Kitabın ikincisi de şu an yazılıyormuş. İnşallah çıktığı zaman onu da okuma şansım olur. Tek bir negatif eleştirim olacak kitapla ilgili. O da KDY yani Self-Publishing, bireysel yayıncılıkla çıkmış ve ajansla çalışılmış. Fakat kitabın içerisinde son okuma ve redaksiyon yapılmış olmasına rağmen birden fazla yazım hatası var ve bu yazım hataları maalesef fahiş, gerçekten önemli yazım hataları. En azından son okumada bunların düzeltilmesi gerekti diye düşünüyorum. Tabii bu yazarımızla alakalı değil, tamamen son okuma ve redaksiyon çalışması ile ilgili. Eğer bir çocuk kitabı okumak istiyorsanız, 11 yaşındaki birinin yazmış olduğu kitabı merak edip okumak istiyorsanız bu kitabı mutlaka okumanızı öneririm. Aşağıya da kitabı edinebileceğiniz internet sitesinin linkini koyuyorum. Eğer bir sonraki videoda da senin kitabın okunup yorumlanmasını istiyorsan bana aşağıdaki Instagram adresinden ekleyip bana ulaşman ve kitabını yollaman yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.